Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Savurup kaldıran rüzgarlara, yağmur yüklü bulutlara, kolayca akıp giden gemilere ve buyruğu eksiksiz yerine getirenlere andolsun ki, size vaad olunan şey elbette doğrudur ve hesap günü mutlaka gerçekleşecektir. Yörüngeleri olan göğe andolsun ki, siz görüş ayrılığına düşmüş bulunuyorsunuz. Ondan uzaklaşmak isteyen uzaklaşır. Bilgisizlik içinde gaflete dalmış olan yalancılar kahrolsunlar. Onlar alay ederek ceza günü ne zamandır diye sormaktadırlar. O gün onların ateşte denenecekleri bir gündür. Onlara azabınızı tadın, işte acele gelmesini isteyip durduğunuz şey budur denilecektir. Allah'tan sakınanlara gelince, onlar Rablerinin kendilerine verdiklerini alarak cennetlerde ve pınar başlarındadır. Çünkü onlar bundan önce iyilik yapan kimselerdi. Geceleri pek az uyurlardı. Seher vakitlerinde de bağışlanma dilerlerdi. Mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardı. Kesin olarak inananlar için yeryüzünde ve kendi nefislerinizde nice kanıtlar vardır. Hala görmeyecek misiniz? Gökte rızkınız ve size vaat olunanlar vardır. Göğün ve yerin Rabbine andolsun ki bu vaat tıpkı sizin konuşmanız gibi gerçektir. Sana İbrahim'in onurlu konuklarıyla ilgili kıssa geldi mi? Hani onlar İbrahim'in yanına gelmişler ve selam olsun demişlerdi. O da selam olsun diyerek karşılık vermişti. İçinden bunlar yabancı kimselerdir diye geçirmişti. Hemen ailesinin yanına gidip semiz bir buzağı getirerek bunu önlerine koymuş ve onlara yemez misiniz demişti. İbrahim konukların yemediklerini görünce onlardan içine bir korku düşmüştü. Bunun üzerine konuklar korkma demişler ve ona çok bilgili olacak olan bir oğlan çocuğu müjdelemişlerdi. Bunun üzerine karısı Sare bir çığlık atarak gelmiş ve elini yüzüne vurarak ben kısır yaşlı bir kadınım, nasıl çocuğum olur demişti. Onlar da bu böyledir, Rabbin böyle söylemiştir. Gerçekten o çok bilge olan, çok iyi bilendir demişlerdi.
İbrahim demişti: Ey elçiler! Sizin asıl göreviniz nedir? Onlar da, biz suçlu bir topluma, üzerlerine çamurdan pişirilmiş ve Rabbinin katında aşırı gidenler için işaretlenmiş olan taşlar atmak üzere görevlendirilmiş bulunuyoruz diye karşılık vermişlerdi. Bu arada orada inananlardan kim varsa çıkarmıştık. Ama orada bir ev halkından başka Müslüman bulamamıştık. Biz orada can yakıcı azaptan korkanlar için bir işaret bırakmıştık. Musa kıssasında da alınacak dersler vardır. Hani biz onu apaçık bir kanıtla Firavun'a göndermiştik, o ise gücüne güvenerek yüz çevirmiş ve Musa için o bir büyücüdür ya da cinlidir demişti. Ama biz sonunda onu da ordularını da kıskıvrak yakalamış ve onları denize atmıştık. Firavun bu sırada kendini kınayıp duruyordu. Ad kavminde de alınacak dersler vardır. Hani biz üzerlerine kasıp kavuran bir kasırga göndermiştik. Öyle ki üzerinden geçtiği hiçbir şeyi canlı bırakmıyor, onu kül edip savuruyordu. Semud kavminde de alınacak dersler vardır. Hani onlara bir süreye kadar dünya nimetlerinden yararlanın denilmişti. Ancak onlar bir süre sonra Rablerinin buyruğuna karşı çıkmışlardı. Bu yüzden bakıp dururlarken onları yıldırım çarpıvermişti. Öyle ki ne kendileri ayağa kalkabilmişlerdi, ne de başkaları onlara yardıma gelebilmişlerdi. Onlardan önce Nuh kavmini de yok etmiştik. Çünkü onlar da yoldan çıkmış kimselerdi. Göğü kendi ellerimizle kuran biziz ve onu genişleten de biziz. Yeri de biz döşedik. Biz ne güzel döşeyiciyiz. Biz düşünüp öğüt almanız için her şeyden iki eş yarattık. Öyleyse Allah'a koşun. Çünkü ben size O'nun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'la birlikte başka ilah edinmeyin. Çünkü ben size O'nun tarafından gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. İşte böyle. Onlardan önce de ne kadar elçi geldiyse onun hakkında büyücü veya cinlenmiş dediler. Bunu birbirlerine tavsiye mi ettiler? Hayır, onlar gerçekten azgın bir toplumdur. Artık onlardan yüz çevir. Çünkü sen bu yüzden kınanacak değilsin. Sen yine de öğüt vermeyi sürdür. Çünkü öğüt inananlara yarar sağlar.
Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben onlardan herhangi bir rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. Kuşkusuz rızkı veren, çok büyük güç sahibi olan Allah'tır. Kuşkusuz zulmedenlerin tıpkı geçmiş arkadaşlarının günahları gibi günahları vardır. Bu yüzden ceza paylarının çabuklaşmasını istemesinler. O vaad olundukları günlerinden dolayı vay o inkar edenlerin haline.